Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ın <laughs> 4. bölümünü çekiyoruz ve yanımda kardeşim ve Doruk Karadağ var. Merhaba.
Merhaba, selamünaleyküm aleykümselam.
Selam. Arkadaşlar bu bölümde Doruk Karadağ'ı yanımıza aldık. Diğer bölümlerde de yanımızda olmasını istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Like değil de abone olursanız daha çok mutlu oluruz. 100.000 abonede para geliyor. O yüzden abone olun ki para gelsin. Para.
Para.
Biz de ekipmanlar alabilelim ki yeni videolar çıkartabilelim.
Evet.
Anladınız mı arkadaşlar?
Aynen, ayrıca reklam da yapalım. Eşittir daha fazla like, bu da eşittir daha fazla video.
Mantıklı.
Eşittir daha fazla para.
Evet, ama şu an ne kadar oluyor? Bunlar bizim
Ya. Ne? Fakire para. Fakire para.
Abi ben sana toprak veririm istersen. Abi sadaka getiriyorum sana. Bu arada Doruk Karadağ bu map'in kuralları var.
Kod kullanma.
Kod yazmıyorsun. Domuz eti yemiyorsun. Bu ekibin kuralı.
Evet, onu herkes biliyor. Bizim evde de bir şey var. Ya ben sana cimbombo göstereceğim ama gösteremiyorum.
Evladım al başımın gözümün sadakası olsun. Çiçek.
<laughs> Ben çaldım.
Bu da benim hakkım. Herkes kendine bir çiçek belirlesin. Bir şey olmayan adam değildir. Bir tane şey alabilir miyim?
Yok ya.
Ne? Efendim. Yok ama yapamam. Hayır. Dur ben o zaman bir şey yapayım.
Dolaşıyorum.
Dodo yemeğin var mı?
Yok. Ha dur ekmek yapayım.
Öldür öldür beni öldür. Dodo şimdi demirim olacak. Bana biraz demir verir misin?
Doruk şarkı söyleme, telif gelecek.
Resmen mi?
Hayır abi.
Yani çok şarkı açmayın abi. Çok büyük ses yani.
Ben genelde
Normalde telefonu ses oldu.
bayağı şey yapıyorum. Doruk gel sen buraya bir spawn çek.
Abi ben kendime set dizmeye başlayacağım.
Sonra gel, sonra gel, sonra gel.
Geliyor. Neredesin ki?
Buradayım.
Dodo tüm şeylerimiz bitti bu arada, haberin olsun.
Baktım. Ne?
Demirlerimiz bitti abi.
Yo.
Burada senin istediğin parçalardan
Beyler bence bir madene gitmemiz lazım şu anda çünkü
Yo, hala var demir.
ne kadar var abi?
Yok, bir stek yok falan var.
Orada bana kazma versene Dodo.
Tamam.
Ya kazma var mı senin?
Bende yok ya.
Gel.
Ama tahta.
Doruk gel.
Kaç tane olsun?
Ya da bana da bir tane demir kazma versin.
Al demir. Aa.
Oğlum demir bu.
<laughs>
Ver. Yolla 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 gelsin. Lütfen gönder gelsin.
Madenlerin orada işimize yarar dedi. O yüzden onun için yok kalacağım. Şuradan gibi böyle bir tane tahta altına sağlayacak eşyalar.
Onu bunu boş verin de Doruk Karadağ bizim çok güzel bir tane madenimiz var. Gel oraya gidelim.
Geçenki videolarda oraya mı gittin?
Evet.
Evet.
Bir sonraki videoda.
Yok.
Hayır, en son gidelim.
İkinci bölümde.
İkinci bölüm.
Tamam mı? Abi videoda de ikinci bölümde var.
Bu arada videoda mıyız?
Evet. Ha bir de arkadaşlar bu bizim 4. bölümümüz.
Üçüncü bölüm.
Evet.
Abi Doruk Karadağ'ın sesi şu anda duyulmuyor olabilir abi.
Yok yok.
Ben fark ettim bizim ev ayağı kaldı.
Yok yok duyuluyor.
Ya bizim evde domuz gibi.
Evet.
Yok yok o bizim evcil hayvanımız.
O bizim evcil hayvanı.
Ha tamam. Az kalsın öldürüyorum.
Öldü.
Bana bak, o domuzu sakın kesme.
Tamam
O domuza bir şey olursa anla ki bize de.
Kim bu tamamen günde... Ha.
Sen yapmıştın ya oğlum.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Karık yapmaya çalışıyor. Ben karık yaptım pardon. Şöyle basamakları.
Doruk sen ben bunu her zaman sabah yapmıştım. Bunu normal döngüsüne geri döndürebilir miyiz?
Ben 3 tane taş kazma yaptım valla.
Bilmiyorum abi.
O da dur bir dakika, size bir hediyem var.
Ne?
Şöyle sana istediğim bu pürüzsüzlerden var abi. Bir tane de körük var. Körüğü nereye koyayım?
Körük ne?
Körük bu abicim. Şöyle şuraya koyayım.
Ne işe yarıyor bu?
Abi bu da böyle. Bu da fırının daha gelişmiş hali. Daha hızlı kaynatıyor.
Yemek mi?
Yemek, eşya.
Oha!
Oğlum bayağı hızlı.
Değil mi? Yani normal fırına koyacağımıza körüğe koyacağım.
Lan kim çalıyor?
Beyler bence madene gidelim.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana madene mi gitti? Oley be. Benim madenle bayağı bir... Yemek yemek. Dodo yemek var mı? Abi
Abi bence en mantıklısı madene gitmek, hem tüm kaynaklarımızdan neredeyse tükenmek.
De. Yok.
Hadi bismillah. Aa, tavuk fırını çıkarttım.
Helal. Doruk gel, ben bunları fırına koyuyorum.
Dodo gel bizim o özel maden girişine gidelim.
Ama sen git, ben şurada bir yemek dileneyim ya. Buradan.
Doruk koydum buraya da. Biri benim odunlarımı da çalmış.
Ben şuraya yatağımı koysam olur mu? Mavi yatak benim.
Koy.
Gel zombi köylü.
Oo. Mis. Ben şurada yemeklerin pişmesini bekleyeceğim. Ben eminim çok acıkırım. Kendim o zaman kılıç da yapıyorum. Yeter.
Beyler gelseniz oğlum, öleceğim.
Yanıma azıcık demir alıp geliyorum.
Oğlum biz girmişiz bu madene. Aa doğru lan zaten.
Doruk bir dakika, kırıyorum yatağını.
Tamam bana geldi zaten.
Kasama girdim de.
Orada kasa mı var?
Evet benim kasam.
Buraya eşyalarımı koyarsam ne olur?
Koyamazsın ki.
Ben şöyle bir şey yapacağım. Şöyle boya koyuyorum ya.
Abi stek stek demirim oldu.
Nasıl?
Hepsini bu sandığa koydum.
Aa sen game mode'dan da çıktın.
Ha, almıştım önceden. Abi yemek lazım.
Yemek var bende ama bana yeter ancak.
Tamam.
Abi gelin ya, birbirimizi öldürürüz sonra kasarız ya.
<laughs>
Önüne kırmızı nasıl?
Doruk yamana ışınlandı.
Lan altın hırsızı.
Bana gelmedi.
Kılıç. Dodo meşale yapmışsın Geçen bölüm var mı?
Çıkma.
Yani geçen bölümdü o.
Oğlum o geçen bölüm biz bayağı bir maden yaptık ondan sonra da.
Aa, dur bak ben yorumlara yazacağım. Aa, durun sen neden bunları koymuyorsun diye.
Gördüm.
Yorumları kapalı tutuyorsun.
Ya açmayı bilsen. <laughs>
Beyler bu arada kazmanız var mı yanınızda?
Dur ya diye kapatayım.
Yok.
Ben 4-5 tane kazma yaptım.
Yanında da demir var. Yanında da demir var.
Beyler bende 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şey yaptım ben. Al işte ya. Gelin ya. Hepiniz. Oğlum bu lan oğlum seni şey zannettim ya.
Ben de sana yanlışlıkla vurdum ya.
Korkudan. Lan vurma.
Yaman yanlışlıkla vuruyorum ya. Bir çekilir misin?
Öleceğim. Nasıl öldün ya?
Kendime kill çektim.
Aynen nasıl öldü?
Kendime kill çektim.
Aga be. Geldim bak. Kalbimi karıştırırım. Aa, 2 dakika önce mi ya?
Abi
Neden editmiyor ki?
Ya onları ben birleştiriyorum videoları ve videodayım.
Doruk Karadağ biliyor musun? Bizde bir sürü elmas vardı. İtem silme kodunu girdim birden hepsi.
Arkadaşlar bilmiyorum.
Oo, ne?
Yanıma gelsenize bir şeyler yapalım.
Beyler 2 dakika yardıma gelirsiniz.
Yaman geleceğim bir dakika. Ya da gelemeyebilirim çünkü ben kafama da tutulmuş olabilirim. Ya geldim. Geliyorum lan da konuşma yok.
Ay ananı.
Telefonum yanıyor.
Doruk ne buldum?
Sen şaka yapıyorsun.
Ne buldum?
İsmet etiketi elmas.
Hayır.
Elmas.
Hayır.
Maden.
Eher buldum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Dur lan bakayım.
Lan ananı. Oğlum lan aniden çıkmayın korkuyorum ya.
Var mı?
Ha?
Abi keşke ben kitabınız olsaydı.
Bir kitabı bul ya.
Bizde bir sürü var ki.
Ha abi ben birazcık kurabilirim.
Allah.
Eyvallah. Şu kazmamı koyacağım ya. Kazmamı kazmara.
Kılıcına ateş boyutu basabilirsin. Aa evet 16 elması vardı değil mi?
Evet.
E benimkilere ne oldu? Ha ben sildim onları.
Bilmiyorum.
Nerede?
Ve arkadaş
Ya da ben de 16 elmasımı alabilir miyim?
alamazsın çünkü ben de Game Mode'dan aldım onu.
Kapalı.
Yok şey bitti.
Abi lütfen ya. 16 elmasımı al.
Hayır. Ya ben Game Mode'dan aldım onu.
Ben de Game Mode'dan aldım.
Hayır, elmas alamazsın.
Ama sen almıştın.
Ben hepimizin yararına olduğu için aldım.
Geri kalanın hepsini yak o zaman.
Ben zaten kullanmıyorum.
O zaman bana ver. Abi şey yap. Bir de kazma yap sonra hepsini yap.
Yaman elmasım yok.
Sonra tekrar deneyiniz.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Telefonun şarjı bitti.
Arkadaşlar Doruk'suz ya Doruk'un sesini duymayacaksınız artık. Evet arkadaşlar ahır yapacağız ve onun için yazdım.
Abi siz çıkın. Ben biraz daha kalacağım madem.
Tamam.
Biraz daha kalacağım. Sonra ben de gelirim. Dodo bana bir tane şey yapar mısın? Lütfen elmastan kazma.
Ne? Ya niye Yaman?
Sen kendine her şeyi yaparsın.
Yaman ben elmas almadım.
Var mı?
Yoktu, ben Game Mode'dan büyü masası aldım.
Yemin.
Yemin ederim. Gerizekalı gibi inanmıyor bir de ya.
Ne yapayım sen çok iyi.
Ben de sana güvenseydim şu anda ölmüş.
Abi ben 48 tane şey buldum. Oğlum ne şey
Arkadaşlar ahır yapmaya başlıyoruz.
Dodo kömürümüz var mı?
Yok. Topla.
Setin var mı abi?
Var var benim var.
Abi en kötü bir steak yapacağım.
Oğlum bu maden efsane ya. Böyle 3 tane elmas çıkarsa
Çıkar. Çıkar.
ya abi bu maden daha iyi.
İşte çıkar çıkar.
Ne çıkar?
Evet.
Adam gibi bir şey söylesene.
Adamlık nerede? <laughs>
Şerefsizim.
Sensin lan o.
Ve bir tane daha.
Allah ne oluyor?
Vay vay. Elmamız var mı?
Yok da bulabiliriz. Yaman.
Abi elma bunun altına elma bulun.
Buraya yazsana, ben odun herkes odun kastım, ben bir şey yapıyorum da.
Abi. Herkes bunun kastında.
Ahır yap.
Beraber.
Evet arkadaşlar, anneannem aradı. O yüzden videoyu azıcık durdurdum. Şimdi devam ediyoruz. Ahır yapacağım. O yüzden odun topluyorum. Nereye gitti?
Abi ben ya üçlü şey pişiriyorum. Madem.
Ha.
Ben de bir tane balta yapayım.
Arkadaşlar arada kil çekiyorum çünkü yemeği
Ama bakın demirlerime kimse dokunmasın bak. Açarım abi.
ben uyduruk bile ne yaparım? Bak bu demirler benim demirim.
Ben o demirleri. Anneanne levelim nasıl yaptı?
Ne yapıyorsun sen? Yani niye kod yazdın?
XP kutu.
Niye yazdın?
Oha dur, bunların hepsini game mode'dan aldım değil mi?
Hepsi değil. 16 tane çevirdim. Hakkımı helal et.
Bunları hakkından toplamadığım için bu arada.
Ben demiştim oyun başında zaten.
Ha, doğru. Şimdi ben at aramaya çıkıyorum da haberin olsun.
Tam buralarda çok at var zaten.
Ben hepsini kestim.
İyi bok iz.
Bu arada da baltamı batabileceğim bir büyümüz var mı?
Mesela ne istiyor?
Verimlilik olarak.
Var ama özel o.
Hı?
Var da özel. Şaka şaka veririm.
Ya lütfen demirlerime dokunmayın. Çok uğraştım bunları.
Demirlerine dokunmuyorum. Ben burada ahır yapıyorum.
Tamam. 15 tane.
Gerek yok.
Oha, Türkiye can vuruyor lan.
Evet biliyorum. Söyledim ben.
Oha. Bayağı iyi. Anam ağladı kaç yıllar, aylar, yıllar geçti abi.
Arkadaşlar arada Doruk'a mesaj yazıyorum.
Doldurma.
Ya ama
Aa,
sana at aramaya çıkıyorum.
İyi olur ya. Ben de ay yıldır yiyorum. Ay yiyorum dedim. Abi bu dolduruyor da birden düşüyor. Aa, telif yedik. O zaman
İnşallah.
ya kanalımızı kimse bilmiyor ki.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.